Herkese merhabalar sevgili dostlar. 19 Ekim Cumartesi günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir ve Diyarbakır tahminleri kanalımızda mevcut farklı videolar olarak Diyarbakır'da 6 koşu var. Bir banko bir alternatif tek verdik. İzmir'de ise arkadaşlar 10 koşu var. 2 adet altılı var. Toplamda 2 banko bir alternatif olacak şekilde 3 tane tek verdik. İzmir için de bunu paylaşayım. Bir de İzmir'de bizim safkanlarımız da var. Lider Karaca ve Rüzgar Saruhan Ekürü olarak start alıyor. Bir başka meydanda da Büyük Düş start alıyor. 3 tane safkanımız var. Onlarla ilgili de detaylı açıklamaları hepsini paylaştık İzmir videosunda bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim. Katıl üyeliği biliyorsunuz ki videoyu gördüğünüzde bizim ismimizin yazılı olduğu bir yer var. Abone olduğunuzda çıkan bir yer. Orada arkadaşlar abonelikten sonra katıl yazar. Oradan bize destek verebilirsiniz. Ya da videoyu beğenme işaretinin yan tarafında like da deniyor. Beğeninin yan tarafında arkadaşlar bulunan bir teşekkür işareti var. Oradan teşekkürlerden de bize destek verirseniz seviniriz. Bunlar önemli. Teşekkürlerden destek verirken yorum da yazabilirsiniz. Görüşleriniz bizler için kıymetli. Onu paylaşayım. Diyarbakır ve İzmir tahminleri de kanalda mevcut dedik ve başlıyoruz arkadaşlar Ankara tahminlerimize. Saat 1'de ilk yarış şart 4, 4 yukarı Araplar 1300 kum pist yarışı. 10 safkan var. Son Parıltı ve Hattat Ekür olarak start almaktalar bu yarışta. Arkadaşlar buradaki favori gördüğümüz safkan Gökhan Kocakaya idaresindeki Efeir'dir. 6 numara. Grup müsait olmasaydı ben 79 günlük arayla gelen bir safkanı favori olarak vermezdim ama geçmişte 1.28.66 görmüş bir at. Kısa mesafe bir yarış 1300 metre. Haliyle burada şansı çok yüksek olacak. Grupta Zekai Bey onu zorlayabilir. Zekai Bey 53 kiloda start alıyor. Son yarışları etkisiz gibi gözüküyor olsa da o da yarış görmüş etmiş bir safkan olarak değerlendiriyorum ben safkanın performanslarını. Sadece bu sene 5 yarış koştu çünkü en nihayetinde. Yine grup onun içinde avantajlı bir grup olacak. Mehmet Akyavuz'la 2 numara Rockstar 37 gün arasıyla fark yaratabilir. Ve Müslüm Çelik'le 3 numara Beyaz Adam yine burada birazcık daha istikrarlı gelmesiyle birlikte fark yaratabilir. 6-5-2-3 şeklinde 4 ata kadar çıkabileceğiniz bir sıralama ile sizlere oyunu paylaşıyorum. Bakın tekrar altını çiziyorum. Sıralama. Yani 6-5-2-3. Hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Verdiğimiz sıradan istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Zaten 4 tane at söyledik. Hani isteyen 3 at da bırakabilir. İkinci koşu saat 1.30'da meydan 2 yaşlı İngilizler 1500 kum pist yarışı. Arkadaşlar 9 tane at var. Şimdi 9 tane atın olduğu bir yarışta 25 gün evvel ikinci olmuş, bir önceki yarış üçüncü olmuş bir safkan. Favori vermezsek olmaz. Gökhan Kocakaya biniyor. 3 numara Shining Man favoridir. Gökhan Kocakaya'yı favori olarak gösterdiğimiz falan yok arkadaşlar. Öyle yanlış anlaşılmasın. Hani burada jokeyden ötürü atı favori vermiyoruz. Bir önceki yarışta da verdiğimiz favori olan at iyi bir attı. Burada da favori verdiğimiz at iyi bir at. O yüzden yani bunun sebebi o jokey tercihinden ötürü değildir. Yanlış anlaşılmasın.
1 numara Katalist Vedat Abiş'le birlikte ilave edeceğiz. 30 gün evvel 5. olan, bir önceki yarışın 4. tamamlayan bir safkan. Yine kum pistte tabelalarıyla dikkat çeken bir safkan var. 86 gün araya rağmen Handan 6 numara. Mesafe 1500 şansı olacaktır. Uzun olsaydı mesafe şansı azalırdı. Ama burada şansı var. Queen of Light 8 numara. Hışman Çizik'le birlikte fırsatlanacağım. 25 gün evvel ilk kumunda 4. oldu. Burada galibiyet ihtimali bulunuyor. Bu şekilde bir oyun yeterli olacaktır diye düşünüyorum. İlk kuma çıkacak olan Maskiter 2 numara belki bir şans vereceğiniz son bir isim olabilir. Ama oyun tercihimiz 3-1 başta olmak üzere. Daha sonrasında 6 ve 8 şeklinde 4 atlı olmuştur. İsteyen burada 2 numarayı da ekleyebilir. Üçüncü koşuya geldim. Saat 2'de 17 handikap 4 yukarı Araplar 2200 metrede çim piste çıkacaklar. Bu koşudaki favorimiz İsmail Yıldırım'la 1 numara Kılıç İbo'dur. 13 gün evvel ikinci olan ve son 3 yarışında çim pistte tabela yapan birini kazanan bir safkan favorimiz oldu. Peşi sıra arkadaşlar Gökhan Kocakaya ile Atabeyli 2 numarayı tercih edeceğiz. Son yarışlarında bir birincilik bir ikincilik elde etmiş bir safkan. Haliyle haklı bir şekilde burada ikinci safkan olarak tercihimizi aldık. Devam etmek gerekirse arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. İki atta bir küçük kupon yapabilirsiniz. Geniş kupon için 3 numara Kızıl Gezegen Hışman Çizik'le birlikte tercih edeceğiz. 15 gün evvel 3. oldu. Kaan Can Gökçe ile 4 numara Gürboğa'yı tercih edeceğiz. 10 gün evvel 4.lüğü vardı. Bu şekilde bir arkadaşlar geniş kuponda çıkabilirsiniz. 2 at ya da 4 at şeklinde oyun önerimiz bulunmaktadır. Gelelim arkadaşlar bir sonraki koşu 4. koşuya. Burası saat 2.30'da koşulacak. Şart 5 3 yukarı İngilizler 1300 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada bizim favori olarak göstereceğimiz safkan Hamaset'tir. 6 numaradır ve ben Hamaset'in geçileceğine inanmıyorum. Yani 1.19.24 1300 gibi fazla koşulmayan bir mesafede bile çok etkili bir derece görecek bir performans sergilemiş. İki yarıştır galibiyet elde ediyor. Bu yarışları bir göstermek lazım. Ne koştu, ne zaman koştu önemli. Çünkü bu sene sadece 3 yarışı var safkanın. Bu çok kıymetli. İşte bu çok kıymetli. Mart ayında bir yarış, Nisan'da bir yarış. At bakın 21 Eylül'den Mart'a kadar koşmamış. 6. oluyor. Sonra bir ay sonra yarış kazanıyor. Olabilir. Hani bir ay değil gerçi, kusura bakmayın. Hani 6 Nisan, 30 Mart'tan sonra 6 Nisan hemen bir sonraki koştuğu yarış bir hafta sonra kazanıyor. Fakat sonra uzunca bir ara var. 6 aylık bir ara ve 1 Ekim'de çıktığı koşuyu şart 5'te kazanıyor. Ya bu çok kıymetli. Bu inanılmaz bir durum ve at şu anda 18 gün evvel kazandığı yarışta bu sene gerçekten en formda olduğu zamanda diyebiliriz şu anda. Ben bu sebeple arkadaşlar bu atı burada 6 numara Hamaset'i Bankotek olarak veriyorum. İkincilik konusunda Espinoza ve Angel in the Snow arasında bir mücadele olur. Espinoza birazcık daha bu mesafede etkili ve kalitesiyle iş çözüp ikinciliğe girebilir. 6 arkası 3 sıralı ikilisini oynayabilirsiniz. 6 numara Hamaset. Burada Mert Ali Solmaz'la birlikte bizim bankotekimiz olmuştur. Son idman konusunda bir gösterelim. Hamaset'in 15 Ekim'de 53-26,5 şeklinde bir idmanı da bulunmaktadır arkadaşlar. Onu da paylaşmış olalım dedik.
Gelelim 5. koşuya, saat 3'te koşulacak 15 handikap dişilere mahsus 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim pist yarışı, 8 safkan iştirak edecek bu mücadeleye. Arkadaşlar favorimiz burada 28 gün evvel kazanan Kurtel Ekürisi safkanı Özcan Yıldırım'la Eşay 6 numaradır. Daha sonra yine bir diğer 28 gün evvel kazanan isim Saadettin Boyraz'la 5 numara Bendeme diyeceğiz. Sonra Vedat Abiş'le birlikte 2 numara My Life Pleasure'ı tercih edeceğim. Hemen ardından geniş kupona geçiyorum. 3 numara Eflin Eslem Ahmet Çelik'le birlikte ve Müslüm Çelik idaresi Didem Hanım 4 numara yazılabilecek isimler olarak belirledim. Araklı Güzel'i tercih etmedik. O burada dışarıda bıraktığımız isim oldu. Risk almış olduk belki bir yandan ama böyle bir tercih yapmamız gerekti. Araklı Güzel'i tercih etmememin sebebi şudur. At kum çim ayırt eden bir at değil. İkisinde de etkili koşuyor ama son yarış kumda kötü geldi. O yüzden burada da çimde de yine kötü gelme ihtimali var. Risk dahilinde gözüküyor. Etkili koşsa bile kazanma şansı daha az olduğunu düşündüğüm için oyunda Araklı Güzel'e yer vermedim arkadaşlar. 6-5, 2-3-4 şeklinde bir sıralamaya gittik. Geldim 6. koşuya, saat 3.30'da meydan 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum pist yarışı. Özcan Yıldırım'la birlikte favorimiz Hulegu Han 2 numaradır arkadaşlar. 30 gün evvel 3. olan, bir önceki yarışında kazanmaya çok yaklaşan ikinci olan bir safkan. Ve bir ay evvel koşup ilk yarışında 4. olan Percy Jackson 4 numarayı da tercih edeceğim. Akın Sözen idaresinde. Bu attan çok beklentim var. Kaneko temsilcisi Percy Jackson ilk yarışında bence iyi gözüktü. Burada daha etkili bir performansla kazanabilir. Şaşırmam. Onu belirteyim. Bir numara Early Burning 3 kez tabela yaptı. Etkili bir safkan, Ahmet Çelik biniyor. Kazanma şansı söz konusudur. Ve 55 kiloda Müslüm Çelik'le birlikte Truly 8 numara 25 gün evvel ilk startını ikincilikle tamamladı. Yine tercihlerde olmazsa olmaz durumunda gözükmektedir. 2-4-1-8 şeklinde bir sıralamayla toplamda 4 atlı bir oyun tavsiyemiz bulunuyor. Burada oyunu aslında 4 atlı öneriyorum ve küçük kupon geniş kupon ayırmıyorum. Bence bu 4 atı da herkesin yazması gerekmektedir. 7. koşuya geldim. Saat 4'te 15 handikap 3 yukarı İngilizler 1900 metre çim pist yarışı arkadaşlar. Favori 3 numara Yıldırım Durali'dir. İki yarıştır kazanmasıyla birlikte dikkat çekmektedir. Peki tek olur mu? Hocam tek olur mu bu at diye düşünebilirsiniz. Şöyle zor. Yani alternatif tek olması bile zor. İki yarıştır kazanıyor diye aldanmamak lazım. Chief Ruler gibi 2 numaralı safkan gibi çok ciddi bir rakibi var. 1 numara Steel Hawk gibi bir rakibi var. Bu atlar bilhassa çok önemli burada. Ve tabii bir yandan acaba başka atlardan sürpriz gelir mi diye de düşündük ve dedik ki Eray Çizik'in bineceği safkan Şahbaba 6 numaraya dikkat etmek lazım. Son çimleri kötü gibi gözüküyor olsa da 1.57.16 gibi bir derece görmüş bir at. Hani bir sürpriz yapacaksa burada Şahbaba yapar. O yüzden bu atları da es geçmemek gerektiği kanaatindeyim. Matilda mesela var. Hani tercih etmediğimiz bir at bile olsa etkili olabilecek safkanlar bunlar. O yüzden Yıldırım Durali'yi tek bırakmıyorum. 3 numara ardından 2-1-6 şeklinde toplam 4 atlı bir oyunu yine öneriyoruz burada. Alternatif tek yok arkadaşlar, bilginize.
8. koşuya geçiyorum. Saat 4.30'da Haralar koşusu, kupalı yarış, grup 1, 3 yaşlı Araplar 1400'de kuma çıkacaklar. Evet, şimdi 16 tane safkan var. Tabi bu yarışın kendi içinde bir dinamiği olacak, hiç şüphe yok ki. Tercih yapma konusunda önem arz eden hususlardan birisi kumculuk durumudur. Kumda ne yaptığı, ne ettiğidir atın. Ve kumda baktığımızda burada bir kere bir derece konusunda 1.37.75, 1.37.69 şeklinde dereceler görüyoruz. Mesela 1.37.69 yapan Ediz Barış'ı bir gösterelim size, ne yapmış, ne etmiş, hangi yarışta, nasıl bir performans. Şöyle ki 1.37.69'u kısa vade 7 yarışta ikincilikle elde etmiş Safkan ama grupta koştuğu yarışlarda kumda mesela burada bir 11.liği var. Yani etkili bir performans sergileyememiş mesela, örnek olarak söylüyorum. Yine bir diğer bahsettiğimiz isim Bahar'a Bakan'dı. Onun da derece meselesini göstereyim. Ankara Vali'yi kazandı ve Ankara Vali'yi kazandığında hangi atları geçti kısmına bir bakmak lazım bana sorarsanız, önem arz eden bir konu. Bu koştuğu yarışta arkadaşlar mesela yarışta favori olarak çıkan isim Koç abiydi. Onu geçmiş oldu. Ama yarışın temposu çok yavaş. Hani 1.39'la bitmesi bir grup yarışı için pek beklenen bir durum değil. Hani o yüzden böyle bir farklılık olması belki normal karşılanabilir. Sürpriz, cazip bir isim gelmiş olarak değerlendirilen bir yarıştı zaten. 49 handikapındaydı o zaman arkadaşlar. Onun için burada bu iki atla ilgili durum böyle. Diğer isimlerde de dikkat edilmesi gereken Kral Karınca ve Yeniköy var. Bu iki atla ilgili yorumlarımızı da yapmadan önce bir idmanlarını göstermek istiyorum. Kral Karınca 55-80'lik bir idman, 26.5'luk idmanla geliyor. Yeniköy ise son idmanı 12-28-30. Yani Yeniköy sanki kumda gitmiyor tarzı bir idmanla gözüküyor olabilir ama aldatmasın sizi. Bu atların yarış performanslarını göstereceğim. Bir Yeniköy'ü göstererek başlayalım. Yeniköy kum pistte Maiden'da kazanmış bir safkan zaten. O yüzden dediğim gibi son idman aslında bilerek rahat bırakılmış bir idman diyebiliriz. Son koşusunu Hatay'da koştu. 5. oldu. Ya beklenen bir şey değildi. Hatay koşusunda açıkçası kazanabilecek bir safkan Yeniköy ama burada Kral Karınca kazanmıştı Kurtera Kürüs safkanı. Ve peki şimdi gel gelelim işin o boyutuna. Acaba Kral Karınca kumda ne yapacak meselesi. İdmanı iyiydi. Yarış performansında son koşusunda kazandığı ve Yeniköy'ü de mağlup ettiği bir yarıştı. O yüzden burada Kral Karınca ve Yeniköy arasında bir mücadele daha çok olacak gibi. Ediz Barış ve Bahar'a Bakan daha böyle sürpriz isimler gibi gözüküyorlar ama Kral Karınca'nın son idmanını bir kez daha göstermek istiyorum. At bana sorarsanız kumda gidecek. Bu sebeple son yarıştaki galibiyetini de göz önünde bulundurarak Akın Sözen'de Kurtar Ekürüsü Safkan'ı 12 numara Kral Karınca'yı sizlere bankotek olarak veriyorum. Çok ciddi bir analiz yaptık. Çok ciddi bir tahlil yaptık. Burada yaptığımız bu analizi öyle kolay kolay bir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Neden, hangi atı tercih edebileceğimizi, ancak tercih etmediklerimizi vesaire hepsini detaylı bir şekilde inceledik. 12 numarayı tek olarak bıraktık.
16 numara Yeniköy rakibidir. Sürpriz olarak da Ediz Barış ve Bahar'a Bakan'ın da tabelada bulunacağını düşünüyorum. Bu iki atın da tabelada olduğu bir tabela durumu olacak. Sıralı ikili konusunda 12 arkası 16'yı düşünmeniz gerektiği kanaatindeyim. Ama 12 numarayı bankotek olarak veriyoruz. 9. koşu Dünya Gıda Günü koşusu. Arkadaşlar kısa vade 6 dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pist yarışı. 6 at start alıyor. Sürpriz arıyorsanız ben açık söyleyeyim 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde sürpriz arayışına gidin. 2, 3, 4, 5, 6. Ama favori 1 numara Beauty of Darkness çok net. Alternatif tek olur mu? Olur. Evet olur. Yani ya 1 numarayı tek bırakın ya da 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde bir kapatma modeline gidin. Hepsi yapmayın. Dikkat, 2 at var çünkü ekürü. Ekürü bir arada olduğu için hepsi yapmayın burada. H yazıp geçmeyin. 2, 3, 4, 5, 6 yazarsınız. Ya da 1 numarayı tek bırakırsınız arkadaşlar. Oyun planlamamız bu yönde. 10. koşuya geldik. Saat 5.30'da son yarış arkadaşlar. Şart 19 3 yaşlı İngilizler 1500 kum pist yarışı. 10 safkan start almakta arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde favorimiz 8 numara La Favorita'dır. Yani ismi de zaten favori geçiyor. Bizim de favorimiz oldu. Tuhaf bir durum tabii ki. İsmail Yıldırım'da 1 numara Gün Türk'ü de tavsiye edeceğiz. Son 6 yarışında tabela yapmış bir isim. 25 gün evvel 5. oldu. Bir önceki yarışı 3. lükle tamamladı. Safkan bu şekilde geliyor. Tekrardan çıkacağı kumda etkili olmasını beklediğim Mehmet Akyavuz'da My Charlie var. 3 numara, şans tanımak lazım. Genelde böyle olabiliyor. Ya mesela bizim safkanımız işte Rüzgar Saruhan'da da böyleydi. At çimde de kumda da kötü gidiyordu. Derken bir anda bir iyi gitti bir çimde bir dördüncülük. Sonra bir tane çim koştu kötü geldi ama peşi sıra kumda bir anda ikinci oldu. O yüzden hani at mesela şimdi 3 yarıştır çimde iyi gidiyor ya My Charlie. Kumda da iyi gidebilir. Ya ihtimal var. Bu ihtimali göz önünde bulundurmak lazım. O yüzden tercihleri aldım. Bir de Ayhan Kurşun'la Passau 9 numara diyeceğim. Bu at da yine kumda kötü gidiyordu ama son yarış çimde ikincilik elde edince acaba kumda da bir iyi durum gelir mi diye düşündüm. Kahraman Ekürüsü safkanı fark yaratabilir. Tercihlerimiz arkadaşlar burada 8, 1, 3, 9 şeklinde oluştu. Başka bir düşünceniz varsa tabii ki oyunlara ilave yapabilirsiniz. Şöyle bir tekrarlayalım. 9. koşu 1 numara alternatif tek. Bir önceki koşuda 8. koşuda arkadaşlar 12 numara Kral Karınca'yı bankotek olarak bırakmıştık. Bu da bize toplamda 2 tane tek orada çıkarmış oldu. Yani ikinci altılı için 2 tane tekimiz bulunmakta. Bu çok net. Ama onun haricinde de ilk altılıda biliyorsunuz ki 4. koşuda 6 numara Hamaseti tek bırakmıştık. Tabi burada mesela Atabeyli, Kılıçibo vesaire start alınan bir yarış vardı. Mesela burayı tek geçmedik. Hani bu detayları da paylaşalım. Yani alternatif tek deyip fazla fazla tekimiz var gibi gösterebilirdik ama öyle bir şey yapmıyoruz. Toplamda arkadaşlar yine 3 tekte anlaşabildiğimiz bir yarış bence. 2 banko 1 alternatif olacak şekilde bir plan bulunuyor. İzmir yayında 10 koşu var. Diyarbakır yayında 6 koşu var. İzleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.